Merhaba millet. Bugün sizlere muzlu çilekli serin yaz pastası yapacağım. Arkadaşlar malzemelerimiz çok az ve çok lezzetli pasta. Hemen malzemeleri hızlıca tanıtıyorum sizlere. 15 adet kadar çilek, 2 küçük muz, 1,5 su bardağı süt, 2 krem şanti, 2 paket kakaolu petibör. Bu kadar malzeme arkadaşlar. Hemen başlıyorum çileklerimi doğrayarak.
Şimdi 2 adet muzumu doğruyorum. Çileklerimi bir kısmını küp küp doğradım ki harcımın içerisine atacağım. Diğer kalanları ise kavanozun içine yerleştireceğim, göreceksiniz. Ve bu arada arkadaşlar ben bu pastayı evlilik yıldönümü olduğu için eşime hazırladım. Sizler de eşinize veya sevgilinize, kız arkadaşınıza, nişanlınıza hazırlayabilirsiniz. 2 paket krem şanti de içerisine döktüm kabımın ve bunları karıştıracağım. 1,5 su bardağı sütümü ekliyorum. Şimdi biraz çırpacağız. Harcımıza 2 pakette kakaolu petibör ekliyoruz. İyice kırıyoruz. Şimdi muzlarımızı da harcımıza ekliyoruz. Ben muz ve küp çilek kullandım arkadaşlar. Dilerseniz kivi de ekleyebilirsiniz. Ben pek kivi sevmediğim için bu iki meyveyi koymak istedim. Şimdi sıra bir paket sütlü çikolata eklemeye geldi arkadaşlar. Dilerseniz siz parça çikolata alıp onu da atabilirsiniz. Ben bu çikolatayı sevdiğim için bunu parçalayarak içerisine atacağım harcımızın. İsteyenler bitter çikolata ekleyebilir tabi. Şimdi sıra borcamızın içerisine streç film yerleştirmeye geldi. Streç film yerleştirdikten sonra içerisine çileklerimizi dizeceğiz.
Evet arkadaşlar, eğer yaptıktan hemen sonra tüketmek isterseniz 1 saat buzluğa koyuyorsunuz ve ardından tüketebilirsiniz. Eğer ertesi gün tüketmek isterseniz normal dolaba koyup dinlendirip ertesi gün servis edebilirsiniz. Biz normal buzdolabında bir gün beklettik ve şimdi servis yapmak için streçini açacağım. Ve görseli harika olan, tadı ise bir efsane olan pastamız hazır. Afiyet olsun.